Sizler çarkları döndürdünüz, sizler ürettiniz.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati İstanbul Sanayi Odası'nın Nisan ayı olan meclis toplantısına katıldı. Burada yaptığı konuşmasında birçok bakımdan çalkantılı ve zorlu bir dönemden geçen dünya ekonomisinde yaşanan gelişmelere değinen Bakan Nebati, Rusya-Ukrayna savaşından sonra oluşan sıkıntılardan bahsetti.
Dünya ekonomisi birçok bakımdan çalkantılı ve zorlu bir dönemden geçiyor. Küresel salgının negatif etkilerinin üstesinden gelinmeye tam başlamışken kuzeyimizde baş gösteren Rusya-Ukrayna savaşı durumu maalesef daha sıkıntılı bir hal almasına sebep oldu. Başta enerji ve gıda olmak üzere emtialarda ve temel ihtiyaç maddelerinde küresel düzeyde önemli fiyat artışlarına şahit olduk. Bu kapsamda yeni ürün ve hizmetlerimizle vatandaşlarımız için değer oluşturmaya devam edeceğiz.
Bakan Nebati yakın zamanda yatırım, ihracat ve işletme harcamalarına ilişkin KGF paketini kullanıma sunduklarını anımsatarak şunları söyledi.
Yakın zamanda yatırım, ihracat ve işletme harcamalarına yönelik KGF paketini malum sizlerin kullanımına sunduk. Ülkemizin üretim kapasitesini ve ihracat potansiyelini artırmak için selektif kredi politikamıza bir yenisini daha ekledik. İhracatçıları ve turizm sektörüne uygun faizli, uzun vadeli TL cinsinden kredi imkanını sunuyoruz. Dikkat edin, bütün kredilerimiz TL bazlı ve yaşanan bu yüksek enflasyona rağmen önerdiğimiz, kullandırdığımız oranlar çok makul, uygulanabilir, ulaşılabilir ve Türk lirasına güven duymayı, Türk lirası üzerinden işlem yapmayı hedefleyen bir anlayışın ürünü aslında. Bu çerçevede 100 milyar lirası ihracatçılara, 50 milyar lirası ise turizmcilere olmak üzere toplamda 150 milyar liralık uzun vadeli ve düşük faizli kredi imkanı sağlanacaktır. Söz konusu krediler, ihracatı artırıcı, ithalatı azaltıcı alanlara yönelik yapılan yatırımlara aktarılacak. Bunlar arasından da yerli makine ve teçhizat yatırımları özendirilecektir. En az 3, Sayın Başkan, en çok da 10 yıl vadeli olarak kullanılacak bu kredilerin maliyeti neredeyse %9'a kadar inebiliyor.
Gelir dağılımında adaletin sağlanması ve vatandaşların alım güçlerinin korunması amacıyla hayata geçirilen düzenlemelere değinen Nebati gelişmeleri aktardı.
Gelir dağılımında adaletin sağlanması ve vatandaşlarımızın alım güçlerinin korunması amacıyla pek çok düzenlemeyi hayata geçirdik.
Asgari ücreti vergi dışı bıraktık. Basit usulde vergilendirilen yaklaşık 850 bin esnafımızın kazançlarını gelir vergisinden istisna tuttuk. Elektrik satışı üzerinden alınan TRT payını kaldırdık. Gıda maddelerinde %8 olan KDV oranını %1'e indirdik. Meskenlerde ve tarımsal sulamalarda kullanılan elektrik teslimlerindeki KDV oranını %18'den 8'e indirdik. Temizlik malzemesi ve bebek bezlerindeki KDV oranlarını %18'den gene 8'e indirdik. Bakın, AK Parti olarak ilk günden bu yana vatandaşımızın hep yanında olduk. Vatandaşımızın refahı bizim her daim öncelikli konularımız arasında yer aldı, almaya devam edecek. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın net bir şekilde ifade ettiği üzere temel ihtiyaç maddelerinin fiyatlarını sebepsizce artıranlara karşı en küçük bir müsamaha dahi göstermeyeceğiz. Onun dışındaki bütün üreticilerimiz, satıcılarımız rahat etsinler. Onlarla işimiz yok. Bizim işimiz yanlış yapanlarla.
Sanayi üretiminde Ocak ayından itibaren ciddi artış yaşandığına dikkati çeken Nebati, Şubat ayı itibarıyla toplam istihdamın 30 milyon kişiyi aşarak rekor kırdığını söyledi.
Türkiye büyüdü. Büyümeye devam edecek. Öncü göstergeler bu yılın ilk çeyreğinde güçlü büyüme eğiliminin dengeli bir kompozisyonla devam ettiğini gösteriyor. Sanayi üretimi Ocak-Şubat döneminde yıllık bazda %10,7 oranında artış gösterdi. Ocak-Şubat ayları hizmet ciro endeksleri hizmetler sektöründeki güçlü görünümün devam ettiğine işaret ediyor. Ve yılın ilk çeyreğinde ihracat %20,8 artarak Mart ayı itibarıyla yıllıklandırılmış olarak 235,6 milyar dolara yükselmiş durumda. Mart ayı itibariyle enerji hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı yıllıklandırılmış olarak %98,2 seviyesine ulaşmış durumda. Ve Şubat ayı itibariyle toplam istihdam 30 milyon kişiyi elhamdülillah aştı ve rekor kırdı. Aynı dönemde işsizlik oranı ise %10,7'ye geriledi. Bu öncü göstergeler büyümenin 2022 yılının ilk çeyreğinde yıllık olarak %6-7 oranında gerçekleşeceğine işaret ediyor.